Kendimin peşindeyim. Kendimin yani hakikatin, hakikatimin. Tüm güçlü ve zayıf taraflarımla kendimin, yoldaşsız bir yolda, tek kişilik bir yolda, herkes gibi yalnız. Yürüyorsam düşe kalka bil ki ısrarımdan, evet kendimde ısrar ediyorum, yolumda ısrar etmek zorundayım. O halde sen ey çocuk, gülme, çaresizim, yaralıyım. Kendimle aramdaki mesafeyi kapatmak zorundayım. Büyüklerim gibi, büyüklerin gibi, Efendimiz gibi. Ölmek zorundayım bir an önce, hiç değilse ölmeden önce. Duydukların bir yanlış anlamanın sonucu, yanlış ve eksik bir anlayışın. Başkalarının günahıyla aziz olamazsın der Çehov. Kendi reyini kullanacaksın demek ki. Ve kendi rüyetine dayanacaksın. Güvenme o halde başkalarının düşlerine. Kendi düşünle amel et. Seni sana gösterebilecek bir düşle. Kim bilir, belki de tek bir düşle. Duymadın mı? Önce mücahede, sonra müşahede buyurmuş Şeyh-i Ekber. Kavga etmedikçe kendini tanıyamazsın. Kendini karşına almadıkça kendini yani tüm dünyayı. Tevbe edebileceğin günahların varsa ne mutlu sana. Kendisinden dönebileceğin, vazgeçebileceğin, yaptığına pişman olacağın günahların ama senin günahların, sana mahsus günahların, yapamayacağını zannettiklerin ama yaptıkların. Tevbe etmek demek, ayağa kalkmak demek. Her düşüşünde yeniden kalkmak. Düşüşlerin yolda oluşunun alameti. Düşe kalka yürüyüşünün, insan oluşunun. Düşmekten korkmamalısın o halde.
Korkacaksan ayağa kalkamamaktan kork. Düşersen ayağa kalkmaktan kaçınma. Düş ama her defasında yeniden kalk. Günahların da senin, tevbelerin de. Düşüşlerinle kemale ereceksin ve günahlarından dönüşlerinle. Noksanlarınla, eksiklerinle, yetersizliklerinle alemin kemaline katkıda bulunacaksın. Noksan olmayaydın alem noksan olurdu. Senden, senin eksiklerinden, noksanlarından, yetersizliklerinden mahrum kalırdı. Düşmedikçe kalkamazsın. Günah işlemedikçe tevbe edemezsin. Sözün özü, bağışlamadıkça bağışlanamazsın.